Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizin konusu göçler ve sonuçları. Göç nedir? Göç, insanların ekonomik sebepler, siyasi sebepler, doğal afetler ve aynı zamanda sosyal sebeplere bağlı olarak bir yerden başka bir yere doğru göçmelerine biz göç ismini vermekteyiz. Göçe neden olan faktörlere bakmış olduğumuz zaman kendi içerisinde gerçekleştiği yere ve sürekliliğine, göç olayına yol açan çeşitleri bulunmaktadır. Göçlerin başlıcaları şunlardır. Birincisi isteğe bağlı göçlerdir. İsteğe bağlı göçlerde özellikle Amerikalıların ve aynı zamanda Avrupalıların yeni keşfedilen yerlere yerleşmeleri, bunlar isteğe bağlı göçlere girmektedir. Çünkü burada insanların zorlaması yoktur. Sadece insanlar kendi isteğine bağlı olarak yeni maceralara atılmak, yeni yerler keşfetmek veya dini inançlarını rahatça yerine getirebilmek amacıyla bir ülkeden başka bir ülkeye doğru göç etmişlerdir. Bu göç olgusuna biz isteğe bağlı göçler ismini vermekteyiz. İkinci göç çeşidine bakmış olduğumuz zaman bunlar zorunlu göçlerdir. Zorunlu göçlerdeki temel sebep olarak Afrika kıtasındaki insanların genel itibariyle Avrupa ve Amerika gibi yerlerde çalıştırılmak amacıyla götürülmeleri zorunlu göçlere neden olmuştur. Zorunlu göç grubuna girmektedir. Burada insanlar köleleştirilmiş ve milyonlarca insan Avrupa ve Amerika'ya taşınmıştır. Daha sonra bu insanlardan belirli bir kısmı özgürlüğüne kavuşturulması amacıyla gönderilmiş ve bunun sonucunda Avrupa'dan bunlar Afrika'ya dönmüşler ve Afrika'da Liberya isimli bir ülke oluşmuştur. Bu da tamamen Avrupa'ya ve Amerika'ya giden kölelerin dönmesi sonucunda oluşturulmuş bir ülke haline gelmiştir. Üçüncü göçümüze bakmış olduğumuz zaman bunlar da mevsimlik göçlerdir. Mevsimlik göçlerde insanlar yaz aylarında veya kış aylarında turizm yapmak amacıyla bir yerden başka bir alana gitmeleri mevsimlik göç hareketine örnek olarak gösterilebilir. Veya insanların hayvanlarını otlatmak amacıyla yaz aylarında yaylalara doğru gitmeleri, insanların tarım alanlarında çalışmak amacıyla Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinden Batı illerine doğru gelmeleri mevsimlik göç grubuna girmektedir. Dördüncü göçümüz ise devamlı göçlerdir. Bunlarda da bakmış olduğumuz zaman özellikle kırsal kesimlerdeki belirli sosyal problemler sonucunda toprakların miras yoluyla parçalanması, eğitim sağlık hizmetlerinin yetersiz kalması, altyapı hizmetlerinin yetersiz kalması, insanların belirli bir gelirinin olmamasından dolayı köyden kente doğru göçerler ve bunun sonucunda da devamlı göçler, yani insanlar sanayileşmiş yerlere doğru göç ederler. Bunun sonucunda da devamlı göçler ismini vermiş olduğumuz göçler meydana gelmektedir.
Avrupalıların sömürgelere yerleşmesine bakmış olduğumuz zaman bu göç grubunun isteğe bağlı göçlere girdiğini görmekteyiz. İsteğe bağlı göç grubuna girmektedir. Çünkü burada herhangi bir şekilde zorlama yoktur. Bunlar da tamamen Afrika'nın özellikle doğal kaynaklarını sömürmek ve bu alanları kendi inanışlarını ve aynı zamanda kendi kültürlerini götürmek amacıyla yapmış oldukları bir göç hareketidir. Ve bunun sonucunda Afrika'nın bütün zenginliklerini ele geçirmişler ve yıllar yılı bu kıtayı sömürge haline getirmişlerdir. Burada da görmüş olduğumuz gibi hangi Avrupa ülkesinin hangi ülkeyi sömürgeleştirdiği burada gösterilmektedir. Her bir ülke kendi içerisinde belirli ülkeleri alarak o ülkelerde sömürge konumuna gelmişlerdir. Buranın doğal kaynaklarını kullanmışlar, insanlarını köleleştirmişlerdir. İkinci göce bakmış olduğumuz zaman Afrikalı insanların köle olarak Amerika'ya taşınması. Bunlar zorunlu göç grubuna girmektedir. İnsanların burada asla ve katla kendi rızaları ve istekleri olmadan zorla alınarak çalıştırılmak amacıyla götürülmeleri zorunlu göçler grubuna girmektedir. Ve bu insanların birçoğu yollarda hayatlarını kaybetmiş ve birçoğu kültürleri asimile edilmiş ve başkalaştırılmış insanlar haline dönüşmüşlerdir. Bu da büyük bir şekilde Avrupa'da ve aynı zamanda Amerika'da kültür emperyalizmine yol açan bir gelişme olarak karşımıza çıkmaktadır. Hayvancılık için bir otlaktan diğerine yapılan göçlere bakmış olduğumuz zaman bu da mevsimlik göçler grubuna girmektedir. Özellikle yaz aylarında otlak alanlarında otların büyümesiyle birlikte insanlar hayvanlarını otlatmak amacıyla Doğu Anadolu bölgesi ve Karadeniz gibi yerlerde hayvanlarını alırlar. Yaz boyunca bu geniş otlaklarda, yaylalarda kalırlar. Bunun sonucunda da mevsimlik göçler meydana gelmiş olur. Karadeniz'de ve Doğu Anadolu'da bunlar yaygın olarak görülmektedir. Akdeniz'in belirli bir kesimlerinde de bu mevsimlik göç hareketlerini görmekteyiz. Özellikle Yörükler Akdeniz bölgesinde bu göç olayına daha fazla katılma özelliği göstermektedirler. İnsanların bulunduğu yerden başka bir yere tamamen yerleşmek üzere yapmış olduğu göçlerde bunlar daimi göçlere, devamlı göçlere girmektedir. Bu göçlerin temel sebeplerinde söylemiş olduğumuz gibi kırsal alandaki ekonomik sebepler, insanların ihtiyaçlarını karşılayamamaları ve yeter miktarda ekonomilerini karşılayamamaları sonucunda insanlar köyden kente doğru göç hareketine başlarlar.
İnsanların köylerden göçmesinin sebepleri tarlaların miras yoluyla parçalanması, verim düşüklüğü, makinalaşma, eğitim ve sağlık hizmetlerinin yetersiz kalması sonucunda insanlar göç ederler. Bu defa göç etmiş oldukları yerlerde de sorunlarla karşılaşırlar. Bu defa göç alan yerlerde de çarpık kentleşme, sanayi tesislerinin şehir içerisinde kalması, kültür yozlaşması, kültürel farklılık gibi değişik sorunlar ortaya çıkmaktadır. Bu da göçün sonuçları olarak karşımıza çıkan olayların başında gelmektedir. Göçün nedenlerine bakmış olduğumuz zaman kendi içerisinde doğal nedenler, ekonomik nedenler, siyasi nedenler ve sosyal nedenler olarak dört grupta toplamaktayız. Doğal nedenlere bakmış olduğumuz zaman erozyon. Erozyon sonucunda toprağın üst kısmının verimli kısmının süpürülmesi sonucunda topraktaki verim azalmaktadır. Yani tarımsal verim azalmaktadır. Tarımsal verimin azalmasıyla birlikte çiftçi yeterli derecede ekonomik seviyede belirli bir ekonomisi olmamakta, bunun sonucu da göç etmek zorunda kalmaktadır. Aşırı kuraklık, örneğin Orta Asya'da veya Aral Gölü çevresinde aşırı kuraklık sonucunda birçok tarım arazisi kurumuş veya sulanabilir alanlar sulanamaz hale gelmiş. Bunun sonucu da insanlar göç etmek zorunda kalmışlardır. Depremler, özellikle 1999 Gölcük depreminde ve Amerika'da meydana gelen Kaliforniya depreminde insanlar göç etmek zorunda kalmışlardır. En yakın örneğini yaşamış olduğumuz Van Erçiş depreminde de insanların büyük bir kesimi göç etmek zorunda kalmıştır. Çünkü yeterli imkanlar sağlanamadığından dolayı ve evleri ve ekonomileri zarar gördüğü için bu insanlar göç etmek zorunda kalmışlardır. Seller, heyelan olayları, özellikle Karadeniz gibi alanlarda sel ve heyelanın getirmiş olduğu olumsuz faktörler insanların göç etmesine neden olmaktadır. Özellikle bu sel heyelan olaylarını dünyada Güneydoğu Asya'da daha fazla görmekteyiz. Çünkü birim metrekareye düşen yağış miktarı daha fazla olduğundan dolayı sel ve heyelan olayları bu alanda daha fazla görülmektedir. Volkanizmanın meydana gelmiş olduğu yerlerde yine insanlar göç etmek zorunda kalırlar. Çölleşmenin olmuş olduğu yerlerde, Orta Asya gibi, Kuzey Afrika gibi alanlarda da insanlar değişik alanlara göç etmişlerdir. Ekonomik nedenler, iş imkanlarının kısıtlı olması, insanların göç etmesine neden olur. Doğal kaynakların varlığı, doğal kaynakların az olması göç etmelerine neden olur. Gelir dağılımındaki bozukluklar göç etmelerine neden olur. Tarım topraklarının miras yoluyla parçalanması, insanların az bir alandan fazla gelir getirememeleri yüzünden göç etmelerine neden olan temel faktörlerin başında gelmektedir.
Siyasi nedenlere bakmış olduğumuz zaman savaşlar. Özellikle İran-Irak Savaşı'nda birçok insan göç etmiştir. Bosna Hersek, Sırbistan Savaşı'nda yine birçok Bosna Hersekli Türkiye'ye göç etmek zorunda kalmıştır. Veya savaşlara verilebilecek örneklerde 1. 2. Dünya Savaşı sonucunda birçok insan ülkesini değiştirmek zorunda kalmıştır. Mübadelede ülkeler arasında yapılan anlaşmalar gereği insanlar yer değiştirmiştir. Buna en güzel örnek olarak Lozan Antlaşması sonucunda İstanbul'daki Rumlar ile Batı Trakya'daki Türkler kendi aralarında yer değiştirmişlerdir. Yani bunlar göç etmek zorunda kalmışlardır. İhtilaller sonucunda özellikle Türkiye'de meydana gelen veya dünyada meydana gelen ihtilaller sonucunda o dönemin rejimine ayak uyduramayan insanlar göç etmek zorunda kalmışlardır ve sınır değişiklikleri de göçe neden olan faktörlerin başında gelmektedir. Sınır değişikliğine en güzel örnek de Hatay'ın anavatana katılmasını örnek olarak verebiliriz. 1939 yılında yapılan referandum sonucunda Hatay anavatana katılmayı, yani Türkiye'ye katılmayı kabul etmiş. Bunun sonucunda Suriye vatandaşı olan insanlar birden Türkiye vatandaşı haline geçmişlerdir. Bu da sınır değişikliği göçüne verilen örneklerdir. Sosyal nedenlere bakmış olduğumuz zaman eğitim hizmetlerindeki yetersizlik, sağlık hizmetlerindeki yetersizlik, güvenlik gibi problemler, yani güvenliğin belirli yerlerde sağlanamaması ve hızlı nüfus artışı gibi nedenler göçe neden olan faktörlerdir. İnsanların özellikle kırsal kesimlerde fazla çocuk yapmaları ve bu çocuklara da fazla bakabilecek sayıda ekonomik güçlerin olmaması sonucunda mecburen göçler yaşanmaktadır. Türkiye'deki göçlerin genel özelliğine bakmış olduğumuz zaman göçler genelde doğudan batıya doğru daha fazla gerçekleşmektedir ve bunun sonucunda da kırsal nüfus oranı azalırken kentsel nüfus oranında artış meydana gelmektedir. Nüfus da belirli şehirlerde toplanma özelliği göstermektedir. Yani sanayileşmenin olmuş olduğu yerlerde nüfuslanma daha fazla olduğunu görmekteyiz. Tarihten günümüze kadar değişen göçlere bakmış olduğumuz zaman Türklerin Orta Asya'dan göçü, Türkler Orta Asya'dan göç etmelerinin temel sebeplerinden başında Orta Asya'da yaşanan şiddetli kuraklık bu alandan insanların göç etmesine neden olmuşlardır. Çünkü burada artık insanlar ihtiyaçlarını karşılayamayınca ve tarım alanlarının büyük bir kısmı da kuruyunca göç etmelerine neden olmuşlardır. Bu göçler sonucunda da belirli insanlar Sibirya'ya, kuzeye doğru hareket etmişlerdir. Belirli bir grup Hazar'ın kuzeyinden Avrupa'ya doğru, Avrupa'ya doğru ve İskandinavya'ya doğru hareket etmişlerdir. Belirli bir kısmı Çin'e ve Uzak Doğu'ya doğru hareket ederken bir kısmı da Hazar'ın güneyinden hareket ederek Mısır, Arabistan, Fas, Cezayir çevresine doğru hareket etmişlerdir. Bunun sonucunda da özellikle Orta Asya'dan Avrupa'ya doğru olan göçler kavimler göçünün başlatan ana sebeplerin başında gelmektedir. Kavimler göçüne bakmış olduğumuz zaman Orta Asya'daki Çin devletinin egemenliğinden kurtulmak için milattan sonra 350 yılında batıya hareket eden Hun grubu Volga-Don nehirleri arasında yaşayan Hunların batıya doğru göçmelerine neden olmuştur. Ve bunun sonucunda batıya doğru sürekli birbirini iten kavimler sonunda Avrupa'ya kadar ulaşarak kavimler göçünü başlatmıştır. Bu göçün başlamasıyla birlikte birçok devletin şekli ve seyri değişmiştir. Avrupa kıtasının çehresi değişmiştir. Yeni ırklar, yeni siyasal yapılar, hatta yeni bir çağın başlamasına zemin hazırlamıştır. Yani Avrupa'da yeni bir çağ açılıp yeni bir çağın kapanmasına neden olan faktörlerin başında gelmektedir.